Kısaca Özetleyin'e hoş geldiniz. Bugün enflasyon nedir sorusunu cevaplayacağız. Cevaba geçmeden önce merakınızı giderecek daha fazla videoya ulaşmak isterseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Mal ve hizmet fiyatlarının genel seviyesindeki sürekli artışa enflasyon denir. Enflasyon tek bir ürünün fiyatının artması veya fiyatların bir kez yükselmesi değildir. Ekonominin genelinde fiyatlar sürekli olarak arttığında enflasyon söz konusu olur. Enflasyonun temelde 3 nedeni olabilmektedir. Birinci neden, mal ve hizmetlere olan talebin üretimden fazla olmasıdır. Buna talep enflasyonu denir. Eğer üretim talebi karşılamaya yetmiyorsa bu durum mal ve hizmet fiyatlarının artmasına neden olur. İkinci neden, bir ürünü üretmenin daha pahalı hale gelmesi, yani maliyetlerin artması nedeniyle fiyatların yükselmesidir. Bu da maliyet enflasyonu olarak adlandırılır. Üçüncü neden ise ekonomideki aktörlerin bir sonraki dönem enflasyonun artacağı beklentisiyle fiyatlarını arttırmasıdır. Bu da beklenti enflasyonudur. Enflasyonu ölçebilmek için fiyatların genel seviyesi aylık olarak takip edilir. Yüksek enflasyon zamanla paranın satın alma gücünü azaltır. Bu durumda ulusal paraya olan güven azalır. Yabancı para ve gayrimenkul gibi üretken olmayan alanlara yönelik yatırımlar artar. Yüksek enflasyon belirsizliğe neden olur. Üreticiler fiyatları belirlemekte, tüketiciler ise fiyat değişimlerini takip etmekte zorlanır. Yüksek enflasyon toplumun düşük gelirli kesimine çok daha fazla zarar verir. Yoksulluğun artmasına ve gelir dağılımının bozulmasına neden olur. Gelir dağılımının bozulması özellikle genç nüfusun geleceğe dair olumlu beklentilerinin azalmasına neden olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.